Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Arkadaşlar, Car Parking'de daha yeni başlamadım aslında ben. Bayağıdır oynuyordum. Benim param 1 milyondu normalde. Ben 500 bine gittim, bunu aldım. Şöyle modifiye edebiliyoruz. Hatta şöyle bazılarını göstereyim. Mesela şöyle. Plaka ekledim şöyle. Arkadaşlar, herkes hangi takımlı olduğunu yazsın. Ben Fenerbahçeliyim. Önce bunu yaptım. Honda Civic. Tam aynısı. Bu bizdeydi arkadaşlar. Biz bunu almıştık. Bakın, Türk bayrağı bile yaptım ben buraya. Aynı jantlar. Plakası da aynı. TR 201. Buraya da bir tane cam bu. Bunun her şeyini ben değiştirdim. Kaportasını değiştirmedim, bir tek kaputu. Ama tampon falan değiştirdim. Yanları da değiştirdim. Şimdi bunu oynayacağım ben. Geleceğim. Bebe. Baya bu oyunu ben daha yeni fark ettim şimdi. Telefon arkadaşlar, telefon varmış. Ona da taksi veya tır görevi yapabiliyorum. Ama ben tırı denediğimde olmuyordu. Şimdi giriyoruz. Arkadaşlar, şu anda doğduk. Hava karanlık, hemen şurayı bir gündüze çekik arkadaşlar. Buradan yapabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, bir de bunu bilmiyorsanız, Car Parking oynuyorsanız şöyle aynalar, şuraya giriyorsunuz. Şu tuşa bastığınızda burası açılacak. En alt şurasına bastın mıydı tik ile gösterilen aynalar açılıyor kendi kendine. Şuralardan da zaten gün veya saat falan seçebiliyorum. Şimdi şu yerden gidelim bir. Şurası en uzun yer. Burada offroad yapılıyor. Offroad'a gideceğim. Şöyle işaretledim. İşaretle. Evet, tam yolu gösterirsek. Şuraya. Tamamdır. Şimdi yola çıkak gelecek arkadaşlar. Ben arabayı 2 dakikada kırdık ya. Bunu egzoz aldım ben bunu. Bayağı iyi patlıyor. Bayağı iyi. Ama ara gaz verdiğimde şöyle oluyor. Tam gitmiyor nedense. Böyle. Ben Git git git. Arkadaşlar bayağı iyi patlıyor. Arkası normalde bir egzoz bunun. Arkadaşlar arka tampon aldığınızda değişiyor. O. Şöyle. Arka tampon da bayağı iyi. Egzozu arttırdı. Yani ben bu tren yoluna girdiğimde geri atıyor beni. Hatta deneyeyim. Tünele girdiğimde atıyor. Tren yoluna girdiğimde değil. Allah, benzin bitiyor. Allah, dur dur dur. Dur dur. Benzin alayım. Gel. Araba drift çekiyor. Offroad çekiyoruz biz bile burada. Şuralarda bir yerde benzinlik. Benzin bitecek. Benzin verin bana. Allah. Araba yan yattı. Yola çıkıyorlar. Zaten direkt benzinliğin yanına attı. Benzin alak azıcık. Bir de bu oyun eskiden çıktığı için herhalde benzin de bayağı ucuz. Şimdi daha pahalı. Fullesek yani 100 lira falan tutuyor. Veya 70. Hemen 20, arabamız 20 kilometrede. Şöyle bas bas bas. Bu kadarı 90 lira. Neredeyse doldu. 90 lira. Biraz içten kullanayım. İçi bazılarınkinde şöyle gösterge yok, siyah. O kötü ya. Bir de sol sağda. Konsol sağda. Kötü oluyor o yüzden. Normalde arabalarda solda olur konsol. Ya bak. Hemen dön. Dön, para alacak. Bir tane daha para alacak. Neyse, benim 30 bin liram var. Dönebilirsem var ya. Şuradan dönebilir. Allah, yola bas. Of, of, hiç para almadı. Yes. Bakayım. Orada offroad çekeriz. Ben burada siyahlaştı bir anda. Geç geç, yeşil yanıyor. Bir de gerçek hayattaki gibi sürüş gelebilir arkadaşlar. Car Parking'de. Bir de şimdi bu arabayla deniyorum. Başka arabalarla da. Şimdi çek. Şurada offroad yapacağım ben. Hemen. Buraya çıkar ya. Herhalde çıkar.
Benim lastik normal otoban lastiği. Sport da değil lastikler. Normal oto. Buradan çıkar o yüzden. Ama sportta çıkmıyor. Direkt kayıyor. Normal düz yolda kayıyor zaten. Burayı hiç çıkamaz. Ama burada azıcık kaldı. 1,4. Allah. Çok gaz var. Aa, eğiliyor. Burada şu kadarcık gaz vereceğiz. Arkadaşlar bir de şurada böyle burada yapılıyor. Şura. Şura tik de gösterildi. Bura onunla böyle böyle yarım gaz falan yapabiliyorsunuz. Hemen göstereyim bilmeyenler için. Allah. Yavaş. Bas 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 bas. Böyle. Tamam, ben buradan gideceğim, ben buradan. Aa, burada yol yok. Burada yol yok. Diğer harita. Dur dur dur. Geri gel. Geri. Düşüyor. Dur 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 artık. Dur. Dur yavaşça. İn. İnme. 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 Ne iniyor? Zeki inme. Yani zeki. Geç geç. Allah, bizimki de tam offroad. İçinden geçtik şeyin. Şuradan. Şuradan. Buradan çıkarız. Uy, lan dur dur. Diğer taraftan da çıkacak. Araba kirlendi. Allah. Burayı bas bas bas. Buraya geçeriz. Bu araba geçer. Bebek işi bura. Öyle gel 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 gel. Bas bas. Uy, dur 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 dur. Burayı ben geçiyordum aslında. Hemen gel gel gel. Dur dur. Oy, geçtik. Şuradaydı herhalde. Oy, burayı koymuşlar. Gidiyoruz. Gece sabah. Aa, hiçbir şey olmadı. Hile kullandık. Arabayı yıkatak şimdi. Bir de tamir ettirek. Nerede? Evet, çok yakınımızda olması lazım. Ulan buraya gideceğiz daha. En yakın yıkatma tamir burada. Gideriz. Sıkıntı yok.
Selektörü yakala. Böyle mis gibi oldu. Bunu selektör yapıyorum bakın. Hızlıca yaparsak selektör yapıyoruz. Şurada bir kayarız. Dur dur, kayma, tamam. Sakin ol. Allah! Allah! Gidiyor. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Devam ediyoruz. Burada bir tane hile var. Buraya normal çevirip online'a girmeden buraya girerseniz arkadaşlar. Bu kabile o hani geçiyor ya, o arabalar geçti de para veriyor. Onunla ben para kasmıştım bir kere. Bu oyunu ilk yüklediğimde yapmıştım. Ben bunu çünkü sildim, yükledim bir daha. İlk yüklediğimde yapmıştım. Büyük olanlar daha fazla. Oğlum basıyoruz. Bas bas. Egzoz patlat bakayım. Çekek çekek. Selektör çekek. Biri yok ama neyse. Hep yazıyorlar çete zaten. Bazıları küfür yazıyor. Ama ben çok bakmıyorum çete. Ne zaman geleceğiz ya? Gel gel. 26 kilometre olmuş. İlk başladığında değişmiyor herhalde. Arabanın sesi yok ki. Bir de bak böyle hemen şurada M var. Dur dur. Dur dur, kaydırma. Şurada o altıda kaldı ya. D'ye çek. Şurada M var. Ona basıyorsunuz. Birden 1'e geçiyorsunuz. Dur dur. İnternet kafayı yedi. Hemen. Şuradakiler arkadaşlar. Aa, geldik. Geldik. Buradan dönüyor. Arabayı tamir ettirek. Kadar. Aa, burada var. Arkadaşlar buradaki şey ücretsiz. Şuradaki tamir paralı ama. Hemen gir gir. Şöyle girdim miydi? Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arabayı yaptırdık. Ya şu haritayı çek ya. Şu haritayı çekin. Çek çek. Haritayı çek. Tamam. Haritayı çektik. Bas.
Bas. Oo. İçim rahatladı he. Bir yıkadı. Ben şöyle bir arkadaşlar bakak arabaya. Mesela şurada durak. Şöyle. Arkadaşlar, sizce araba nasıl? Yorumlara yazın. Bu bölümü de burada bırakalım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.